Bismillahirrahmanirrahim. LEM'ALAR 21. Lem'a İhlas hakkında. Bismillahirrahmanirrahim. İhlası kıran ve riyaya, gösterişe sevk eden, yönlendiren pek çok esbaptan, sebeplerden iki üçünü muhtasaran özet olarak beyan edeceğiz, açıklayacağız. Birincisi, menfaat-i maddiye, maddi menfaatler, yararlar cihetinden gelen rekabet yavaş yavaş ihlası kırar. Hem netice-i hizmeti, hizmetin sonucunu da zedeler. Hem o maddi menfaati de kaçırır. Evet, hakikat ve ahiret için çalışanlara karşı bu millet bir hürmet ve bir muavenet, yardım fikrini daima beslemiş ve bilfiil uygulamalı olarak onların hakikati ihlaslarına, ihlas gerçeklerine ve sadıkane, sadakatli bir şekilde olan hizmetlerine bir cihette, bir yönle iştirak etmek, katılmak niyetiyle onların hacat-ı maddiyelerinin, maddi ihtiyaçlarının tedarikiyle meşgul olup vakitlerini zayi etmemek için, boşa harcamamak için sadaka ve hediye gibi maddi menfaatlerle yardım edip hürmet etmişler. Fakat bu muavenet, yardım ve menfaat, faydalar istenilmez, belki verilir. Hem kalben arzu edip muntazır, bekleyen kalmakla lisan-ı hal, hal ve beden diliyle dahi istenilmez. Belki ummadığı bir halde verilir. Yoksa ihlası, samimiyeti zedelenir. Hem وَلَا تَشْتَرُوا بِاٰيَاتِى ثَمَنًا قَلِيلًا, benim ayetlerimi az bir dünya menfaatiyle değiştirmeyin. Bakara Suresi 2-41 ayetinin nehyine yanaşır. Ameli kısmen yanar. İşte bu maddi menfaati, faydaları arzu edip muntazır kalmak, bekleyen olmak, sonra nefsi emmare, hazır zevke düşkün ve insanı kötülüğe ve yasak zevk ve isteklere sevk eden duygular, hodgamlık, bencillik cihetiyle o menfaati başkasına kaptırmamak için hakiki bir kardeşine ve hususi hizmette arkadaşına karşı bir rekabet damarı uyandırır. İhlası zedelenir. Hizmette kutsiyeti kaybeder. Ehli hakikat iman hakikatlerini bütün ayrıntılarıyla araştırarak ulaşanlar nazarında sakil, çirkin bir vaziyet alır ve maddi menfaati de kaybeder. Her neyse bu hamur çok su götürür. Kısa kesip yalnız hakiki kardeşlerimin içinde sırrı ihlası, ihlas sırrı ve samimi ittifakı, birleşmeyi kuvvetleştirecek iki misal söyleyeceğim. Birinci misal, ehli dünya büyük bir servet ve şiddetli bir kuvvet elde etmek için hatta bir kısım ehli siyaset, siyasetle ilgilenenler ve hayat-ı içtimai beşeriyenin, insanların toplumsal hayatının mühim, önemli amilleri, önde gidenleri ve komiteleri, heyetleri, iştirak-ı emval düsturunu, mal ortaklığı kuralını kendilerine rehber etmişler. Bütün sui istimalat, bir şeyi kötüye kullanma işlemleri ve zararlarıyla beraber harika bir kuvvet, bir menfaat, fayda elde ediyorlar. Halbuki iştirak-ı emvalin, mal ortaklığının çok zararlarıyla beraber iştirak ile, katılmayla mahiyeti değişmez. Her birisi umuma, bütün, gerçi bir cihette, yönde ve nezarette, gözetimde malik, bir şeyin sahibi hükmündedir. Fakat istifade edemez, faydalanamaz. Her neyse, bu iştirak-ı emval, mal ortaklığı düsturu, amali uhreviyeye, ahirete yönelik amellere girse zararsız, azim menfaate medardır, kaynaktır, sebeptir. Çünkü bütün emval, mallar o iştirak eden, katılan her bir ferdin, kişinin eline tamamen geçmesinden sırrını taşıyor. Çünkü nasıl ki 4-5 adamdan iştirak niyetiyle, katılma, ortaklık niyetiyle biri gaz yağı, biri fitil, biri lamba, biri şişe, biri kibrit getirip lambayı yaktılar. Her biri tam bir lambaya malik oluyor. Tam bir lambanın sahibi oluyor. O iştirak edenlerin her birinin bir duvarda büyük bir ayinesi var. Aynası varsa her birinin noksansız, parçalanmadan birer lamba oda ile beraber ayinesine, aynasına girer. Aynen öyle de emval-i uhriyede, ahirete ait mallarda sevaplarda sırrı ihlas ile, ihlas sırrıyla iştirak, katılma ve sırrı uhuvvet, kardeşlik sırrı ile tesanüt, dayanışma ve sırrı ittihat ile birlik içinde saklı olan sırla teşrikül mesai, işbirliği yapma, o iştirak-ı amelden, sevap kazandıran işlerdeki ortaklıktan hasıl olan, meydana gelen umum yekün ve umum nur. Her birinin defteri ameline, amel defterine bi tamamiha, bütünüyle, tamamıyla gireceği ehli hakikat mabeyninde iman gerçeklerine bütün ayrıntılarıyla araştırarak ulaşanların arasında meşhut, görünen ve vakidir, meydana gelendir. Ve vüs'at-ı rahmet, rahmetin bolluğu ve kerem-i ilahinin, Allah'ın ikramının muktezasıdır, gereğidir. İşte ey kardeşlerim, sizleri inşallah menfaat-i maddiye, maddi menfaatlere rekabete sevk, maddi menfaatler rekabete sevk etmeyecek, yönlendirmeyecek. Fakat menfaat-i uhreviye, ahirete ait yararlar noktasında bir kısım ehli tarikat, tarikata mensup olanlar aldandıkları gibi sizin de aldanmanız mümkündür. Fakat şahsi, cüz'i bir sevap nerede? Mezkur, adı geçen misal hükmündeki örnekteki iştirak-ı amal, sevap kazandıran işlerdeki ortaklık noktasında tezahür eden, ortaya çıkan sevap ve nur nerede? İkinci misal, ehli sanat, sanatla uğraşanlar netice-i sanatı, sanatın neticesini ziyade kazanmak için, daha fazla kazanmak için iştiraki sanat cihetinde mühim bir servet elde ediyorlar. Hatta dikiş iğneleri yapan 10 adam ayrı ayrı yapmaya çalışmışlar. O ferdi çalışmanın her günde yalnız 3 iğne o ferdi sanatın meyvesi olmuş. Sonra teşrikül mesai düsturuyla, işbirliği yapma düsturuyla 10 adam birleşmişler. Biri demir getirip, biri ocak yandırıp, biri delik açar, biri ocağa sokar, biri ucunu sivriltir ve hakeza. Bunun gibi. Her birisi iğne yapmak sanatında yalnız cüz'i, Az, sınırlı bir işle meşgul olup iştigal ettiği, meşgul olduğu hizmet basit olduğundan vakit zayi olmayıp, kaybolmayıp o hizmette meleke kazanarak gayet süratle, hızla işini görmüş. Sonra teşrik-i mesai ve taksimi amal, iş bölümü düsturuyla olan sanatın semeresini, neticesini taksim etmişler. Her birisine bir günde 3 iğneye bedel, karşılık 300 iğne düştüğünü görmüşler. Bu hadise ehli dünyanın sanatkarları arasında onları teşrik-i mesaiye, işbirliğine sevk etmek için dillerinde destan olmuştur. İşte ey kardeşlerim, madem umuru dünyeviyede, dünyaya ait işlerde, kesif maddelerde böyle ittihat, birleşme, ittifak, birliktelik, anlaşma ile neticeler böyle azim, büyük, yekün faydalar verir, toplu faydalar verir. Acaba uhrevi ve nurani ve tecezzi, bölünme, parçalanma ve inkisama, bölünme, kısımlara ayrılmaya muhtaç olmayarak ve fazl-ı ilahi, Allah'ın lütfu, ihsanı ile her birisinin ayinesine umum nur inkisat etmek, inikas etmek, yansımak ve her biri umumun kazandığı misil sevabı malik olmak, sahip olmak ne kadar büyük bir kâr olduğunu kıyas edebilirsiniz. Bu azim, yüce kâr, büyük kâr rekabetle ve ihlassızlıkla kaçırılmaz. İhlası kıran ikinci mani, hubbu cahtan, makam sevgisinden gelen şöhretperestlik, şöhret düşkünlüğü saikasıyla ve şan ve şeref perdesi altında teveccüh-ü ammeyi, insanların ilgi göstermesini kazanmak, nazarı dikkatleri kendine çekmeyi celbetmekle enaniyeti okşamak ve nefsi emmareye bir makam vermektir ki en mühim bir maraz-ı ruhi, ruh hastalığı olduğu gibi şirk-i hafi, gizli şirk tabir edilen riyakarlığa, ikiyüzlülüğe, hodfuruşluğa, kendini beğendirmek için uğraşmaya kapı açar, ihlası zedeler. Ey kardeşlerim, Kur'an-ı Hakîm'in hizmetinde mesleğimiz hakikat ve uhuvvet, kardeşlik olduğu ve uhuvvetin, kardeşliğin sırrı şahsiyetini kardeşler içinde fani edip, Fikren arkadaşının meziyet ve hissiyatı ile yaşama, onun üstün özelliklerini kendisinin gibi kabul edip onunla iftihar etme, onların nefislerini kendi nefsine tercih etmek olduğundan mabeynimizde, aramızda bu nev-i hubbucahtan gelen rekabet tesir etmemek gerektir. Çünkü mesleğimize bütün bütün münafidir, aykırıdır. Madem kardeşlerin şerefi umumiyetle, genellikle her ferde, her bireye ait olabilir, o büyük şeref-i maneviyi, manevi üstünlüğü, şahsi, hotfuruşane, rekabetkerane, cüz'i bir şerefe ve şöhrete feda etmek, Risale-i Nur şakirtlerinin, talebelerinin 100 derece uzak olduğu ümidindeyim. Evet, Risale-i Nur şakirtlerinin kalbi, aklı, ruhu böyle aşağı, zararlı, süfli, alçak ve adi şeylere tenezzül etmez. Fakat herkeste nefsi emmare bulunur. Bazı da hissiyat-ı nefsiye, nefse ait duygular damarlara ilişir, bir derece hükmünü kalp, akıl ve ruhun ramına olarak, zıttına, aksine olarak icra eder, yerine getirir. Sizlerin kalp ve ruh ve aklınızı ittiham etmem, suçlamam. Risale-i Nur'un verdiği tesire binaen itimat ediyorum, güveniyorum. Fakat nefis ve heva, gelip geçici arzu ve istekler ve his ve vehim, kuruntular, varsayımlar bazen aldatıyorlar. Onun için bazen şiddetli ikaz olunuyorsunuz, uyarılıyorsunuz. Bu şiddet nefis ve heva ve his ve vehme bakıyor. İhtiyatlı davranınız, tedbirli olunuz. Evet, eğer mesleğimiz şeyhlik olsaydı makam bir olurdu veyahut mahdut, sınırlı makamlar, dereceler bulunurdu. O makama müteaddit birçok istidatlar, kabiliyetler namzet olurdu, aday olurdu. Gıpta karane, imrendirici bir şekilde bir hodgamlık, bencillik olabilirdi. Fakat mesleğimiz uhuvvettir, kardeşliktir. Kardeş kardeşe peder olamaz, mürşit, şeyh vaziyetini takınamaz. Uhuvvetteki makam geniştir. Gıpta karane, imrendirici bir şekilde müzahemeye, tartışmaya, sürdüşmeye medar olamaz, sebep olamaz. Olsa olsa kardeş kardeşe muavin, yardımcı ve zahir olur, destek veren olur, hizmetini tekmil eder, tamamlar.
Pederane, babaya yakışır şekilde, mürşidane, hak ve doğru yolu göstererek irşad edici olarak mesleklerdeki gıptakarane, imrendirici bir şekilde hırsı sevap, daha çok sevap kazanma hırsı ve uluv ve himmet, yüksek gayret sahibi olma cihetiyle çok zararlı ve hatarlı, tehlikeli neticeler vücuda geldiğine, meydana geldiğine delil, ehli tarikatın, tarikata mensup olanların o kadar mühim ve azim kemalatları ve menfaatleri içinde ihtilafatın, farklılıkların, ihtilafların ve rekabetin verdiği vahim neticelerdir. Ağır, dehşet verici sonuçlardır ki onların o azim kutsi kuvvetleri bid'a, dinde olmayıp sonradan dine aykırı şekilde ortaya çıkan şeylere, rüzgarlarına karşı dayanamıyor. Üçüncü mani, korku ve tamadır, hırs açgözlülüktür. Bu mani, engel, diğer bir kısım manilerle beraber Hücumat-ı Sitte'de, Risale-i Nur'da yer alan ve şeytanın altı hücum ve desisesine konu edilen bir risale 29. Lem'anın 6. kısmında tamamıyla izah edildiğinden, açıklandığından ona havale edip Cenab-ı Erhamürrahim'inden, merhametlilerin en merhametlisi olan şeref ve azamet sahibi Yüce Allah'tan bütün Esma-i Hüsnasını, Allah'ın sonsuz güzellikteki isimlerini şefaatçi yapıp niyaz ediyoruz ki, yalvarıp yakarıyoruz ki bizleri ihlası tamma, tam ve eksiksiz ihlasa muvaffak eylesin. Amin. Allahümme bihakkı suretil ihlasi ic'alna min ibadikel muhlisinel muhlasin. Amin. Amin. Allah'ım İhlas suresinin hakkı için bizi ihlas sahibi olan ve ihlasa eriştirilen kullarından eyle. Amin. Amin. Sübhaneke la ilme lena illa me allamtena inneke entel alimul hakim. Seni her türlü noksandan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bilgimiz yoktur. Muhakkak ki ilmi ve hikmeti her şeyi kuşatan sensin. Bakara Suresi 2-32.